Hamilelik döneminde daha önce de belirtmiştik, yapılması gereken testlerden bir kısmı, yaygın olan yapılan testlerden bir kısmı Down sendromu ve benzer anomaliler tarama testleri olduğunu belirtmiştik. Bunun dışında sıklıkla yapılan diğer bir grup testlerde TORCH grubu testlerdir. Bu şu anlama geliyor TORCH kelimesi. Toksoplazma, rubella yani kızamıkçık, sitomegalovirüs, C harfini ifade ediyor ve herpes testleri olarak sıralanabilir. Bu testler hamilelik döneminde şu amaçla yapılıyor. Eğer gebe hamilelik döneminde bu hastalıkları geçiriyor ise fetüs dediğimiz anne karnındaki bebeği etkiliyor ve onun üzerinde bir takım kalıcı değişiklikler yaratıyor. Doğuşta örneğin gözünde anomali oluyor. Yüzünde, değişik organlarında değişiklikler, anomaliler oluyor. Kör olabiliyor, sakat olabiliyor. Değişik biçimlerde fetüsü yani anne karnındaki bebeği etkiliyor. Bu nedenle eğer hamilelik döneminde bu hastalıklar geçirilir ise bebeği etkiledi mi, etkilemedi mi bunu anlayabilmek için TORCH grubu testler yapılıyor. Anne eğer hamilelik döneminden önce bu hastalıkları geçirmiş ve atlatmış ise bir problem yok. Ama tam gebelik sırasında geçiriyor ise bebeği etkileme ihtimali vardır. Bu durumu anlayabilmek için bu testler yapılır. Bunların eski mi geçirilmiş yoksa o anda mı geçiriliyor olduğunu ya da hiç geçirilmiyor durumda olduğunu ortaya koymak için bu testler yapılır. Genellikle bunlar da rutin inceleme testleri olarak bahsedilebilir.